Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün challenge yapacağız. Cezalar olacak. Taşımızla kostüm alabiliriz. Hepsi şimdi olacak. İlk challenge'ımız Barley ile üç kill al ve birinci ol. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Arkadaşlar like atın. Yorum yazın. Sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Belki ceza olarak challenge olabilir. Evet, ilk killimizi aldık arkadaşlar. Kıl payı aldık daha doğrusu. Birinci olacaktık. Bakalım yükü alabilecek miyiz? Arkadaşlar şu an çok zorluyoruz. Zorluyorlar. Onu benim almam lazım Barley'i ve ben aldım. Evet, ikinci kill. Ve arkadaşımız bizi saldı. Evet. üç kill alacaktık birinci olmakla. Fazla kill de alsak bir şey olmaz. Arkadaşlar şu an çok sıkıntılı. Ben tırsıyorum. Ama birisi hainlik yapabilir. Ve hainlik yaptı. İlk görev başarısız. Ceza olarak bir tane kostüm alacağım arkadaşlar. Evet, iki gün, iki gün, iki gün, iki gün. Çok güzel. Sizlere soruyorum. Zombie mi? Choco Piper mı? Sally Leon mu? El Brown'u maalesef alamıyoruz. Nasıl alacağız? yetmiş bir. Şuraya geldiğimde on taşla seksen bir olacak. O yüzden arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Yazmayı unutmayın. Diğer görevimiz ise Gale ile iki kill alacağız.
Arkadaşlar görev de yazabilirsiniz. Ben beklerim. Hiç sıkıntı yok. Şuradan biri. Evet, bir kill aldık. Kaç kill alıyorduk arkadaşlar? iki. iki ya da üç. Amaç iki kill almak. Arkadaşlar sıkıntıya giriyoruz. Bunu benim almam lazım. Almayın onu. Piper'ı aldık. Şunu da alırsak maç. İlk görev tamamlanıyor. Canımız dolması gerekiyor. Daha yedi kişi var. Bir kill alabilirim inşallah. Ben hala bir kill alamadım. Belki arkadaş olup. Evet arkadaşlar, hainlik yaparak aldık. Brawl Stars'taki oyuncular genellikle yapmazlar. Buna dikkat edin. Yanlış ulti kullandık. Hesaplaşmadan çok güzel. İkinci görevimiz tamamdır. beş dakika olmuş videomuz. Arkadaşlar biraz yorumları hızlı atın. Ona göre şey alacağım. E, kostüm alacağım. Sizleri bekliyorum. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Mortis'le bir maç kazan olsun. Arkadaşlar görev yazabilirsiniz. Görev yazarsanız beklerim ben. Lütfen yazın. Belki zor görev yaparım. Yapamazsam ceza çekerim. Arkadaşlar ben şöyle bir şey bekliyordum. Yeni gelen Max kostümü. Ee, ben seksen elmas olsaydı alacaktım. Arkadaşlar. Sizlerle challenge yapabiliriz arkadaşlarım. Kendi de onlar kendilerini biliyor. Arkadaşlar ama gerçekten ama gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Kulübümü de tanıtayım. Kulübe gelirseniz beni sevindirirsiniz. Ölmeyeyim.
Gel pasa ve gol. Kıl payı kaçıyor gol. Ve gol geliyor. Arkadaşlar şimdiki görevimiz Mortis'i bir maç kazandı. Ben yalan alsaydım ikisini iyi olurdu. Arkadaşlar yorum yazın. Ben kostüm alacağım. Bir kostüm alacağım. Lütfen yazın yorumlara. Atamadım. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Sıfır önderiz. kırk saniye var. Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Kostüm alırken de sizlere atacağım. Ve tuttu. Burak yapma Burak. Burak Yılmaz. Tutamadı kalede. Bu, bu maçı almalıyız arkadaşlar. Arkadaşlar maç için tutunuyoruz. Hayır. Ve yenildik. Ne yapalım arkadaşlar? Kulübümü göstereyim. Eren Bey gelirsiniz, beni sevindirirsiniz. Arkadaşlarım burada. Bunlarla video çekeceğiz. Sizlerle sizlerle de gelecek. Abone olun, like atın. Evet arkadaşlar bir daha diyorum. Kostüm alacağım, yorumlara yazın. Ya Sally Leon iki gün yirmi üç yirmi üç saat var. Ya Sally Leon alacağım. Ya Choco Piper alacağım. Ya da Zombie bir alacağım. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Ya da Mavi Tara. Adı onu da ekleyeyim ama siz Mavi Tara istemeyeceksiniz. Tabii ki de elmas harcatacaksınız diye biliyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.